Allah'ın kelâmı sınırsızdır. Allah dilediğinde konuşur, sözlerinin gücü ve kapsamı sınırsızdır. Allah'ın kelâmı ezeli ve ebedidir. Allah'ın konuşması ve kelâmı zamanla sınırlı değildir. O'nun kelâmı ezelden ebede kadar vardır. Allah'ın kelâmı hakikattır. Allah'ın kelâmı mutlak doğrudur, doğruyu ve gerçeği ifade eder, yanılma içermez. Allah'ın kelâmı zatidir. Kelam sıfatı Allah'a aittir, yaratılmış bir ses veya organ aracılığıyla değildir. Allah'ın kelâmı tesirli ve etkilidir. Allah'ın kelâmı kudretle birleşiktir, dilediğini yaratır, yönlendirir ve etkiler. Allah'ın kelâmı eşsizdir. O'nun kelâmı başka hiçbir varlığın sözüne benzemez, kusursuz ve mükemmeldir. Allah'ın kelâmı kapsayıcıdır. Her zaman ve mekanda bütün kainat ve kullarına hükmeder, her şeyi kapsar.